Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ın nüzulü ile ilgili olarak Bakara suresinde Ramazan ayında indiği belirtiliyor. Bu Duhan suresinde mübarek bir gecede indirildiğinden bahsediliyor. Kadir suresinde de Kadir gecesinde indirildiğinden bahsediliyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde bu kitabın özellikleri, nitelikleri, vasıfları dile getiriliyor. Hatta Fatiha suresini saymazsak Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi diyebileceğimiz sure Kur'an'ın yüceliğine ve hidayet oluşuna işaret ederek başlıyor. Kur'an-ı Kerim de takva sahipleri için bir hidayettir. Oruç da takva sahibi olmak için farz kılınmış bir ibadettir. Yani dolayısıyla kitap Kur'an-ı Kerim ile Ramazan'ın hidayet için olmaları özelliği, takva sahipleri için bir hidayet sahibi olma özelliği ikisinde de ortaktır. Takva sahipleri içindir. Yani Ramazan orucu takvamızın artması içindir. Kur'an-ı Kerim de indiği takva sahiplerinin menfaati için ifade yerindeyse inmiş olduğu aydaki o oruç tutan müminleri hidayete iletmek içindir. Kur'an-ı Kerim'in burada eğer sırf hidayet olarak zikredilmiş olsaydı, Kur'an bir hidayettir denilmiş olsaydı, iman eden etmeyen herkes için mutlak olarak isteseler de istemeseler de fıtri bir hidayet olurdu. Yani fıtri bir hidayet insanın yaratılışından beraber, nasıl ki yaratılışımızdan acıktığımız zaman yemek bizim, buna da fıtri hidayet denir.
Temel.
Susadığımız zaman oruç, o zaman su içiyoruz vesaire. Bütün bunlar şeydir, bir hidayettir. Ama Kur'an-ı Kerim'in hidayet özelliği fıtri değildir. Şu manada söylüyorum, fıtratla örtüşmeyen bir hidayet getirdiği anlamında değildir. Yani kişinin güdüsel olarak yöneleceği bir hidayet değildir.
Evet.
İrade ve tercih ile yöneleceği bir hidayettir. Kur'an ve Ramazan birbirinden ayrılmaz şeyler. Kur'an ve namaz aynı şekilde birbirinden ayrılmaz şeyler. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indiği gibi aynı şekilde Kur'ansız da namaz olmaz. Asgari Fatihatül Kitab okunacak. Fatihatül Kitapsız namaz olmaz denildi. Ashab-ı kiram hem Ramazan'ı Kur'an'la hem namazı Kur'an'la özdeşleştirmişlerdi. Onlardan sonra gelen ve hemen hemen hafız olmayanın çok nadir olduğu dönemlerde, İslam'ın ilk dönemlerinde de böyleydi. Kur'an-ı Kerim'den şu bölümümü okumayı ihmal etmiştim dediği zaman bu kadarını namazda okuyamadım, gece okuyamadım demek istiyor. Demek istediği buydu.
Evet.
Yani dolayısıyla insanın ezberi sınırlı olduğu zaman ve belli ezberleri belli rekatlere tayin ettiği zaman Namaz çok otomatik bir hareket. Namazı otomatik bir hareket olmaktan kurtaran ve namaza ciddi bir ruh kazandıran en önemli şey kıraattir. Kur'an okumaktır ve bu kıraatin tedebbüren, yani anlayarak, kavrayarak yapılmasıdır. Yani ashab-ı kiram aslında mesela Ayşe radıyallahu anha validemiz kölesine mushaftan okuyarak ezberlememişti Kur'an'ı. Mushaftan okuyarak kendisine namaz kıldırtıyordu. Teravih namazı veya teheccüd kıldırtıyordu.
Evet.
Yani kıraatin uzunu makbuldür namazda. Cemaatle namaz kıldıran imamların itidali kaçırmamaları lazım.
Evet.
Farz namazları. O ayrı bir konu. Benim bahsettiğim özellikle sünnet ve nafile namazlardır veya kişinin tek başına namaz kıldığı zamandır. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki irşadı malumdur. Hazreti Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a namazı uzatması üzerine efettanun ente ya Muaz diyor. Sen insanları niye fitneye düşürüyorsun? Sen Velleyli suresi var işte ve Duha suresi var, artık Resulullah hangilerini saydıysa bu surelerden okusana diyor.
Evet.
İze semâ'u fatarat gibi sureleri oku diyor. Niye bu kadar uzatıyorsun? Nefret ettirmeyin, kolaylaştırın. O cemaatle namaz kıldırmak itidalli olmak zorundadır. Ona bir şey demiyoruz. Ama ondan sonra nitekim Peygamber de Aleyhisselatü Vesselam şu böyle diyor. Yalnız başına kıldığın zaman istediğin kadar uzat. Vakit nispetinde tabii. Aynı şekilde imam arkasındakilerin uzun namazdan erinmeyeceklerini kestirdiği zaman, anladığı zaman cemaat gençtir. Kimsenin hastalığı vesairesi özrü yoktur. Uzatmasında bir beis yoktur. Nitekim Tahavi'de bir rivayet görmüştüm. Ebu Bekir radıyallahu anh sabah namazında bir gün öyle uzun okudu ki namazdan sonra Hazreti Ömer diyor ki ya Ebu Bekir diyor az kalsın biz namaz kılarken güneş doğacaktı.
Namaz.
O da diyor ne olacak? Güneş bizi namaz kılarken yakalamış olacaktı.
Hı.
Yani o kadar kendilerini namazda kıraate veriyorlar. Çünkü kıraatin özel bir tarafı var. Yani Kur'an Allah kelamıdır. Ve bu kelamın gerçekten mümin bir kalp için ayrı bir anlamı, ayrı bir değeri ve ayrı bir lezzeti vardır.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'in insana açtığı ufuklar, yani bir bakıyorsunuz Hud Aleyhisselam'la berabersiniz. Bir bakıyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın efendime söyleyeyim putları kırdığını görüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ahzab gazvesinde. Bir bakıyorsunuz Yusuf Aleyhisselam'la beraber kuyudasınız veya imtihandasınız.
Evet.
Ve buna benzer Musa Aleyhisselam'la tura çıkabiliyorsunuz. O hali tasavvur yani o hali yaşayabildiğiniz zaman, orada anlatılanları duyumsayabildiğimiz zaman gerçekten Kur'an'ın bize vereceği yücelik apayrıdır. Veyahut da bir bakıyoruz Kur'an-ı Kerim bizi anlatıyor.
Bizi eksiklerimizle, kusurlarımızla yüzleştiriyor. O kusurları tamamlamamızın gerektiğini anlatıyor.
Evet.
Veya bir takım güzel özelliklerimizin mevcudiyetini bize hatırlatıyor. Onları sürdürmemizi söylemiş oluyor bizlere. Yani kısacası Kur'an-ı Kerim bizim hayatımızı ve ruhumuzu, hatta biraz daha ileri ifade yerindeyse melekut alemiyle irtibatımızı sağlayacak kadar güçlü bir irtibat unsurudur. Biz o ilahi kelamla, yani namazda namaz kılarken veya Kur'an okurken bulunduğumuz yerden kopuyoruz.
Evet.
Bedenimiz kalıyor. Ruhumuz, hayalimiz, şeyimiz o ayetlerin canlandırdığı manalarla, o ayetlerin canlandırdığı tablolarla, o ayetlerin anlattığı ortamlarla yaşıyor. O ortamlara gidiyoruz. Nuh Aleyhisselam'ın ızdırap içerisinde yalvarışını duyumsuyor insan. Kavmini ne kadar çilelerle davet ettiğini Nuh suresini insan okuduğu zaman, duyumsayarak okuduğu zaman o onun için apayrı ve gerçekten peygamberlerin gerçek anlamda beşeriyetin hayrını isteyen yegane insanlar olduğunu insan o zaman anlıyor. Yani bir defa müminin Kur'ansız yaşaması mümkün değildir. Kur'an'la irtibatının olmaması imkansızdır. Fakat mesele bu irtibatın yeterli olan asgari miktarda olması meselesi değildir. Bununla yetinmemek lazım. Ve bununla yetinmediğimiz takdirde bu işin önü açıktır. Kişinin bunu kendisi, arzusu, imkanları, hevesi, öğrenme isteği, bu hususta içinden gelen istek bunu şey der. Merhum Seyyid Kutup ilkokulda öğrenciyken kendi ilkokulunda okul, Kur'an ezberi yok. Kur'an ezberi yok. Kendi kendisine karar veriyor ve her sene 10 cüz ezberliyor. İlkokulu bitirmeden hafız olarak ilkokulu bitiriyor. Şimdi burada maalesef günümüz, yani Kur'an öğrenmek ve ezberlemek için vaktim yok diye bir şey yok. Bizim vaktimizi istila eden kemirgenler var. Bitirenler böyle. Gerçekten vaktimizi kemiriyor, bitiriyor. Ve kemirilen bir şeyden hayır gelmez biliyorsun.
Aynen.
Hayırsız bir şekilde. Yani bilgisayardan tutunuz, efendime söyleyeyim, sanal dünya, sanal dünyanın haydi faydalı olanı var diyelim. Fakat bununla kim ne kadar ilgileniyor veya bunun oranı ne kadar? Buna verilen, yani dünyada veyahut da bir ülkede toplam sanal dünyada geçirilen saat faraza 100 olsun. Toplam 100 saat. Bu 100 saatin 50 dakikası eğer yine faydalı şeyle geçiriliyorsa yine bir kar sayılır. Fakat ben o kadar bir nispet olacağını da düşünemiyorum maalesef. Yani dolayısıyla bu kemirgenlerden insanın evvela kendisini kurtarması lazım. Zaman bizim En büyük sermayemizdir. Zaman olmadan, sağlık olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla zaman ve afiyet gerçekten vakit, ferahul vakt onun için diyor ya Aleyhisselatü Vesselam, iki büyük nimet var ki insan bunlar hakkında aldanış içerisindedir.
Evet.
Boş vakit ve afiyet, sağlık yani. Bu ikisini insan gerçekten kıymetini bildiği zaman hayatını çok iyi değerlendirir. Allahü Teala'nın bize ebedi hayatı kazanmak için ve kazanmanın da ötesinde imar etmek için vermiş olduğu bu fırsatı iyi değerlendirebilirsek, bunun haliyle en güzel değerlendirilecek alanlardan birisi de Kur'an okumak, Kur'an öğrenmek ve okurken Kur'an'la insanın kendisini terbiye etmesi, eğitmesi, Kur'an kişiliğini kazanması. Yani Kur'an okumaktan en büyük maksat elbette sevap kazanmamız lazım. Fakat Cenab-ı Allah ve Peygamber niye bizi Kur'an okumaya teşvik ediyor? Cenab-ı Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verettilil Kur'ane tertila diyor. Ve Kur'an'ı feraknâhu litekrâhu alen-nâsi gibi ayet-i kerimeleri, yani Kur'an'ı tertil ile oku, Kur'an'ı kısım kısım indirdik. Niçin? Leallekum ta'kilûndur. Akletmemiz içindir, idrak etmemiz içindir.
Evet.
Kendi şahsiyetimizle okuduğumuz her bir ayetin biz neresindeyiz? Manasını öğrenmek imkanını bulamayan, manasını anlama imkanını bulamayan okumakla yetinsin elbette. Ama o da Kur'an ahkamını bir vesileyle öğrenmelidir. Şimdi İslami eğitimde asıl olan, tabii günümüz eğitim, laik eğitim, İslam'ın din eğitimle bir alakası yok. İslami eğitimde asıl olan eğitime Kur'an ezberlemekle ve öğrenmekle başlanmak.
Evet.
Özellikle Araplar için bunun kıymeti çok büyüktür. Kur'an'ı ezberleyerek başlayan, ana dili Arapça olan bir Müslüman ayrıca Arap dili üzerinde ihtisaslaşmasına gerek bile yok yerine göre.
Epey mesafe alır öyle.
Dilinin düzelmesi için, düzgün konuşması için, düzgün hitap etmesi için, düzgün yazması için. Yani on ezber çünkü şeyde de öyledir. Edebiyatta bilmem nerede, dil derslerinde çoğunlukla ne yapılır? Belli metinler ya çok okutulur veya ezberletilir.
Evet.
Veya ezberletilir. Kur'an-ı Kerim ta ağaç yaşken eğilir misali. Çocuk hem bütün ilimlerin menbaı olan Kur'an-ı Kerim'i evvela altyapısına, ilk zihnine ilk olarak yerleştirdiği şey olur ve ilk öğrenilen şeyler en son unutulur.
Evet.
Bu böyledir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i öğrenen bir Müslüman hayatı boyunca Kur'an'la beraber yaşamanın imkanını ve fırsatını elde etmiş olur. Geriye sadece bu uğur, bu yolda yürüme gayretini sürdürmesi kalır. Onun için yani aslında biz harflerimizin değiştirilmesiyle çok şey kaybettik.
Evet, evet.
Ve hala çoğu kimse Bununla ne kaybettiğimizin bilincinde olmadığı için neyi telafi etmemiz gerektiğini de kestiremiyoruz. Bakıyorsunuz normal
Yani sadece bir dil kaybetmedik, öyle değil mi hocam? Yani
bir dil kaybetmedik. Yani dille beraber bizim zihnimiz de kayboldu. Hem tefekkür anlamında hem zihnimizin birikimi anlamında. Yani kelime hazneniz kadar düşünebilirsiniz. 58 anlam için aynen kelimesini kullanan bir zihin ne kadar düşünebilecek? Anlam genişliği yok. Anlam genişliğine, yani zengin bir kelime dağarcığına sahip olmayan bir kimsenin zihni dağarcığındaki kıtlık kadar dardır. Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu zihin, beyin o kadar büyük bir güç ki, yani buna 5 dil de sığdırılır, 10 dil de sığdırılır, yüzlerce dil bile sığdırılabilir. Ve nitekim yani 5, 10, 20'nin üzerinde dil bilen insanlar da sayısı da az değil. Bunlar o farklı dilleri de öğrendikçe zihniyetleri, kapasiteleri, düşünme kapasiteleri, algı kapasiteleri hızlanır ve gelişir. Onun için ezber de böyledir. Oysa ben halen de maalesef böyledir yani. Ben hatırlıyorum. Ben ilkokula kadar ezber düşmanıydım. Hiçbir şey ezberlemiyorum. Bizim ezber kabiliyetimiz köreldi. O neslin hala da öyledir büyük ölçüde. Ezbersiz eğitim olmaz ki. Ama bizim İslam önceki eğitimimizde neydi? Her bir ilim dalında bir ana metin ezberletilirdi. Ve bu metin genelde 2 sayfayla 10 sayfa arasında değişirdi. O 2 sayfa, 10 sayfa cebir formülleri gibi bir şeydi. Kimya formülleri gibi bir şeydi. Onu ezberledikten sonra zamanla okuduğun derslerle o formüllerin açılımını ve anlamını öğrenirdin. O formüllerle ilgili problem geldikçe derhal denklemi, formülü çıkartırsın, denklemi çözersin, problemi çözerdin. Yani biz ezberden mahrum edilerek bundan mahrum edildik. Ama ezbersiz de olmuyor ki. İstiklal Marşı'ndan efendim ben söyleyeyim kimya sembollerine veya elementlerin sembollerine varıncaya kadar. Cebirdeki bilmem ne denklem şunun şuna buna vesaireye bir yığın şeylere varıncaya kadar. Şimdi yok, ezberlemeyen zihin gelişmez gerçekten. Hafıza gücünü kaybeder. Yani velhasıl Kur'an-ı Kerim hem mahfuzdur hem hafızdır. Koruyucudur yani. Kur'an-ı Kerim'in kendisi Cenab-ı Allah tarafından korunduğu gibi Kur'an-ı Kerim kişinin hafızasını da, hayatını da, alakalarını da, ilişkilerini de koruyan, muhafaza eden bir kitaptır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kısacası Kur'an okuyup Kur'an'la amel eden mümini meyvesi de hoş, kokusu da hoş, yani tadı da hoş, kokusu da hoş olan meyveye benzetir. Önemli olan bu böyle olmaktır.
elhamdülillah.
Ömer radıyallahu anh de diyor ki biz Kur'an ile aziz olmuş bir ümmetiz. Kur'an'ı bırakırsanız, Kur'an'dan başka bir şeyde izzeti ararsanız zelil olursunuz.
Zillete düş.
Tarih bunun da ispatıdır. Cahiliye döneminden ve İslam fütuhatı ile İslam'a giren toplumlar yükselmişlerdir İslam'a bağlı kaldıkları sürece. Ne zaman İslam'dan geriledik, İslam'a bağlılığımızda gevşeklik oldu, bunu ihmal ettik. İslam'ı ne zaman terk ettikse izzet de bizi terk etti. İzzet hem itibarlı olmak demektir hem güçlü olmak demektir. Bizim itibarımız da kalmadı ümmet olarak. Şeyimiz de kalmadı. Dünyada ağırlığımız yok ümmet olarak. Niye? Coğrafyamız ağırlık olmamızı gerektiriyor. Yeraltı, yerüstü zenginliklerimiz, beşeri gücümüz, şuyumuz, buyumuz. Yani güçlü ve ağırlıklı olmamızı gerektiren her şey var. Fakat bir tek şey eksik. Bizi gerçek manada aziz kılan ve izzet olarak kendi kaynaklarımıza, o izzetimize uygun bir şekilde sahiplenmeyi, haklı sahiplenmeye sebep teşkil edecek olan Kur'an'dan mahrumuz. İnşallah bu Ramazan yeniden Kur'an'a dönerek izzetimizi Kur'an vasıtasıyla tekrar elde etmemizin bir vesilesi olur inşallah.
İnşallah.